Çekilin oğlum, çekilin dedim. Hepiniz uzaklaşın. Yoksa bu adamı vururum.
Kardeşim manyak mısın? Yapma, çekil, vurma beni.
Yo vallahi vuracağım. Seni vuracağım oğlum. Derhal buradan defolup gitsinler. Yoksa öldürürüm seni.
Hayır olamaz. Bırak onu, bırak dedim. Hasan Usta olamaz, başı büyük tehlikede. Vurabilir onu. Bırak onu, bırak dedim.
Kaçacak hiçbir yerin kalmadı. Bırak onu. Zarar verme kimseye.
Kerem komiser kurtar beni. Bu manyak öldürecek beni. Kesin öldürecek.
Valla oğlum, eğer beni bırakmazsanız bu adamı vururum. Yeminime vuracağım ha.
Kerem komiser, Kerem komiser, atış izni istiyoruz. Onu vurabiliriz.
Hayır, bu çok tehlikeli. Hasan Usta çok yakın. Ayrıca Hasan Usta'yı vurabilir.
Ula oğlum, eğer 10 saniye içinde helikopterinizi de alıp gitmezseniz bu adamı vuracağım.
Hayır, hiçbir yere gitmiyoruz. Anladın mı beni? Seni vuracağız.
Demek öyle, beni vuracaksınız ha? O zaman ben de tek başıma gitmem. Bu adamı vuracağım.
Hayır, hayır, dur yapma. Aa! Olamaz.
İşte size demiştim oğlum. Vurdum onu.
Oh, kalbim. Aa, çok yüksekten düştüm. Tüm kemiklerim kırıldı. Hissediyorum.
Hayır olamaz. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Hasan Usta'nın bir ailesi, bir çocuğu, bir oğlu vardı. Vicdansız herif.
Olamaz. Hasan Usta'yı vurdu. Bir de üstüne kocaman binadan düştü Hasan Usta. Olamaz. Hemen hastaneye aramalıyız.
Evet evet, hemen ambulans gelsin. Hasan Usta'yı belki kurtarabiliriz.
Yakalayın şu pislik herifi. Yakalayın dedim. Derhal indirin onu.
Uy, çekin oğlum helikopterinizi. Çekin dedim. Sizi de vururum ha. Vallahi hepinizi vururum. Siz de mi vurulmak istiyorsunuz ha? Gelin oğlum. Silahımla sizi de vururum. Gelin buraya.
İşte işte bize odaklandı. Birisi çıkıp alsın şunu.
Tamam tamam, sıkıntı yok. O iş bende. İndireceğim şimdi ben onu. Oyalamaya devam edin. Ulan demek Hasan Usta'yı vurursun ha. Gel buraya.
Gelin la buraya. Gelin. Aa!
İşte böyle sopayı kafına yersin. Hasan Usta'yı vurmak ne demek ya? Gösteririm sana böyle gününü. Bu adam bayıldı. Gelin alın şunu. Hadsiz herif. Sopamı kafasına yedi. İşte bu. Mafya birilerine daha zarar vermeden etkisiz hale getirildi. Helal olsun fakir. Çok iyi indirdin onu. Tebrik ederim. Hasan Usta'nın ambulansı gelmiyor mu hala? Hadi be hadi.
İşte Hasan Usta burada. Çok yaralı. Hemen almamız lazım onu. Hemen hemen.
İşte Hasan Usta'yı almaya da geldiler. Umarım iyi olur Hasan Usta. Umarım. Adamın bir oğlu, bir çocuğu var.
O çocuk eğer babasız kalırsa ne yaparız biz? Ne deriz o çocuğa? Babanı kurtaramadık mı diyeceğiz? Öyle şey mi olur ya? Hasan Usta'yı kurtarmamız lazım. Hem de bir an önce. Gidip Hasan Usta'nın durumunu kontrol edeyim en iyisi. Umarım iyileşmeye başlamıştır. Doktor bey.
Kerem komiser, Hasan Usta'ya mı bakmaya geldin yoksa? İçeride hala daha yatıyor. Kendine gelmedi.
Olamaz ya, Hasan Usta'nın durumu iyiye gitmiyor mu yoksa? Onu kurtarman lazım. Onun bir oğlu var. Büyütecek bir oğlu var, evladı var.
Of of, biliyorum Kerem komiser ama Hasan Usta'nın durumunu sana özetlemem gerekirse şöyle.
Olamaz, babam hastaneye kaldırılmış. Şöyle dinleyeyim şunları şuradan.
Evet doktor bey, anlat, dinliyorum. Nedir Hasan Usta'nın durumu?
Maalesef kalbinden büyük bir yara almış. Hasan Usta'yı kurtarmamız neredeyse imkansız gibi bir şey. Eğer birkaç saat içinde Hasan Usta'ya kalp bulamazsak Hasan Usta maalesef hayatını kaybedecek. Çünkü çok kan kaybediyor ve kalbi çalışmayı neredeyse durdurmuş durumda. Acilen kalp nakline ihtiyacı var. Yoksa Hasan Usta ölür. Yani Hasan Usta'nın durumu hiç iyi değil. Hiç. Yani umarım iyileştirebilirim ama maalesef imkansız gibi görünüyor.
Ne? Babam ölüyor mu? Hayır, hayır. Duyduklarıma inanmak istemiyorum. Hayır, babam ölemez. Hayır, buna izin vermeyeceğim. Kerem komiser.
Hı, olamaz bebek işçi, sen burada mıydın? Hayır ya, olamaz. Nereden çıktın sen? Bunları duymaman gerekiyordu.
Olamaz ya, bu çocuk nereden çıktı? Hayır ya, babasının öleceğini söyledik resmen çocuğa. Bu hiç iyi olmadı.
Kerem komiser, babamı kurtaramadın mı? Ölüyor mu babam? Hayır ya, hayır. Ne yaparım ben babamsız?
Merak etme, kurtaracağız babanı. Değil mi doktor bey, kurtaracağız değil mi?
Biraz imkansız gibi ama bilemedim yani.
Ulan çocuk üzülmesin diye diyorum. Söylesene kurtaracağız diye. Allah Allah ya. Kurtaracağız, kurtaracağız, merak etme.
Hayır, babam ölecek işte. Biliyorum, ölecek babam. Kurtaramayacaksınız. Hayır ya, mafyalardan kurtaramadınız babamı. Koruyamadınız onu.
Hayır hayır, öyle şey mi olur? Kurtaracağız, merak etme. O mafyaları da yakaladık. Şu an hapisteler. Merak etme. Hepsinin cezasını vereceğim.
Cezasını versen ne olur? Babamı vurmuş bir kere. Babam burada ölüyor, can çekişiyor ve ölecek. Sonra da ben yalnız kalacağım. Tek başıma büyüyeceğim. Bir başıma, babasız bir şekilde.
Hayır hayır evladım. Seni babasız bırakmayacağım, merak etme. Arkadaşlar, Hasan Usta'nın iyileşmesi için hemen kanala abone olup videoya like atar mısınız? Her abonelik ve like Hasan Usta'ya bir destek olsun. Onun iyileşmesi için bir destek olsun. Hasan Usta hiç iyi gözükmüyor. Tam kalbinden vurulmuş. Ve binadan düştüğü için bütün kemikleri kırıldı. O yüzden sizin desteğiniz çok önemli. Hemen abone olup like atın arkadaşlar. Hadi desteğinizi gösterin bize. Yoksa Hasan Usta ölecek.
Ölecek işte babam, ölecek. Hepsi sizin yüzünüzden. Sizi asla affetmeyeceğim.
Kerem komiser, eğer bu çocuğu böyle öksüz bırakmak istemiyorsan tek bir çözüm var. Acilen Hasan Usta'ya yeni bir kalp bulmamız gerekiyor. Yoksa Hasan Usta ölür.
Tamam tamam, merak etme. Benim aklıma bir plan gelmeye başladı bile. Sen burada bekle. Ben çok yakında getireceğim kalbi.
He, nereden bulacaksın lan manyak? Allah Allah, organ mafyası mı olacaksın Kerem komiser bir de sen başımıza?
Bir seferde biz mafyalık yapalım. Ne olacak yani, değil mi? Geliyorum.
Allah, Kerem komiser gözü kararttı valla.
Valla oğlum benim bu hapisten çıkmam lazımdır. Benim burada ne işim var ya? Bir şekilde bir plan yapmam lazım ve bu hapisten çıkmam lazım. O Kerem komiserden de intikamımı alacağım. Göstereceğim ona. Hepsinden intikamımı alacağım. Hasan Usta'yı vurduğum gibi onları da vuracağım. Göreceksiniz oğlum siz.
Bak bak sen şu işe. Hapiste keyfin yerinde gibi.
Ha çok yerinde, çok yerinde. Ne var, niye geldin buraya he?
Sana müjde vermeye geldim. Hapisten çıkıyorsun.
Uy, nasıl çıkıyorum oğlum? Beni salacak mısın gerçekten? Hasan Usta'yı vurup öldürdüm ama nasıl salacaksın oğlum beni? Ben Hasan Usta'yı öldürdüm ya.
Salacağım salacağım, merak etme. Göreceksin sen, hapisten çıkıyorsun ama başka bir yere gidiyorsun.
Nasıl ya? Nereye gidiyorum Kerem komiser? Heyecanlandırıyorsun beni. Vay canım kardeşim benim, beni salıyor ya.
Ne göreceksin sen, göreceksin nereye gittiğini. Yürü bakalım, düş önüme. Yürü bakalım, yürü dedim. İşte doktor bey. Alın size kalp buldum, bu kalp.
Hı, kalp mi? Yok ya, ben kalp değilim oğlum. Ben insanım. Ben insan doktor bey. Kalp falan değilim ben. Kafayı yemiş bu adam ya.
Bunun kalbini söküp Hasan Usta'ya takacağız. Böylelikle Hasan Usta hayatta kalacak. Bu hain Seher yaptığının cezasını ödemiş olacak.
Kerem komiser emin misin? Bu adamın kalbini mi sökeyim yani? Allah Allah, benden istediğin şeyin farkında mısın?
Uy, yok doktor bey yok ya, benim kalbimi sökme. Benim zaten kalbim pislik bir kalptir yani. Ben kalpsiz bir adamım.
Yani öyle tabii ama Hasan Usta'yı hayatta tutmaya yeter tabii ki bu adamın kalbi. Yani aslında haklısın Kerem komiser.
Her şeyin suçlusu bu adam. Bu adam olmasaydı Hasan Usta vurulmamış olacaktı. Aşağı düşmemiş olacaktı. Şehirde herkes mafyaların kötülüğüne uğramamış olacaktı. Ve şehirde suç oranı bu kadar artmamış olacaktı. Bu adam tüm şehri ele geçirdi ve kötülük yaptı. Bunların hepsini hak etti. Hasan Usta'yı da bu vurdu zaten.
Valla oğlum çok özür dilerim ya. Ne olursun beni affedin. Beni affedin abi ya.
Yok yok, affedilecek bir yanı yok bu adamın. Haklısın Kerem komiser. Yani Hasan Usta'ya kalbini vermesi gerekiyor. Bir an önce operasyonlara başlayalım.
Uy, hayır hayır, ben kalbimi vermeyeceğim. Wow.
İşte işçi bebek, görüyorsun değil mi? Birazdan baban şu kapıdan sapasağlam çıkacak.
Emin misin Kerem komiser? Doktor babamın öleceğini söylüyordu. Onu kurtarmak neredeyse imkansız diyordu.
Evet ama bir kalp bulamazsak böyle olacağını söylüyordu. Bense bir kalp buldum. Merak etme. Senin böyle babanın da Bu şekilde ölmesine asla izin veremezdim.
Canım oğlum, seni asla göremeyeceğim sandım. Kerem komiser. Kurtuldum işte. Öldüm sanmıştım. O binanın üstünden düştüm ve vuruldum. Nasıl iyileştim ben?
Orasını karıştırma. Kırıklarında iyileşince sapasağlam eskisi gibi olacaksın Hasan Usta. Hiç merak etme.
Vay be canım babam, gerçekten iyileştin, inanmıyorum canım babam benim, canım babam, seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim oğlum. Seni bir daha büyütemeyeceğim. Bir daha göremeyeceğim sandım. Canım oğlum benim. Merak etme. Seni asla terk etmeyeceğim.
Ben de seni babacığım, bir daha sana asla yaramazlık yapmayacağım, söz veriyorum babacığım.
Canım oğlum benim. Canım oğlum.
İşte bu be. Yani bebek işçi babasız kalacak diye çok korktum. Hasan Usta'ya bir şey olacak diye çok korktum. Ama sizlerin de desteğiyle birlikte onları kurtardık arkadaşlar. Şunlara bakın, tekrardan mutlu bir aile oldular. Harika ya, harika. O kötü mafya da cezasını çekmiş oldu. Oh, canıma değsin. Sonunda herkes kurtuldu ve herkes iyileşti. Kötü mafya da cezasını çekmiş oldu. İşte bu kadar.